Bunu Hızır'a verin. Levita Adası'ndan vazgeçtiğimizi taahhüt edecek. Gabriel de serbest bırakacak. Hepsi yazılı bu mektupta.
Yenilgini kendi ellerinle yazdın Oruç. Levita'yı söke söke aldık elinizden. Senyor Gabriel geldiği zaman da canınızı söke söke alacağız.
Uğruna o kadar mücadele ettiğimiz adayı göz göre göre onlara bıraktın Oruç.
Hızır adaya baskın yaparsa ölür Antuan. Onun da bizim de canımızı kurtaracak tek bir yol vardı. Ben de onu yaptım.
Düşman adanın her yerini tutmuş. Nasıl girip Oruç'u kurtaracaksınız? Siz de canınızdan olmayın.
Gayrı can düşünecek vakit değildir hala. Son çare adayı basmaktır. Haydi Allah'a ısmarladık.
Hızır. Oruç Reis'tendir bu mektup.
Ne oldu Hızır? Oruç Reis ne der?
Levita adasından vazgeçeceğimizi, Gabriel'i de bırakacağımızı söyler.
Demek kurtulması için tek yol ki öyle yazmış.
Yok. Oruç Reis canını verir, Darülİslam toprağından vazgeçmez. Bu işin altında başka bir oyun vardır.
Piri doğru der. Oruç ağam asla adadan vazgeçmez. Muhakkak başka şeyler söylemiş olmalı burada. Herkesin anlayamayacağı bir şeyler.
Bazı harfler baskın yazılmış. Bu harflerde bir şifre olmalı.
Harfleri söyle Meryem.
T.
Ne oldu Hızır?
Oruç ağam kör düğümü çözdü. Şimdi onu kurtarmanın yolunu bulduk.
Gün doğmadan Modon'a doğru yola çıkacağız. Kutsal eşyaları sıkı koruyun. Bizim için çok önemli. Eğer başlarına bir şey gelirse hepimiz biteriz.
Demek kurtuluşumuz bu kutsal eşyalara bağlı.
Bu kutsal eşyalar Gabriel'i pazarlığa ikna eder. İş ki Hızır bunları sağ salim ele geçirebilsin.
Hızır o kadar atıp tutuyordu. Ağamı kurtaracağım diye. Ben kimseyi görmüyorum. Hani? Neredesin Hızır? Bak, ağan elimizde. Kurtarmayacak mısın onu? Hadi gelsene.
Ölüme bu kadar susayan bir ayıyı da ilk defa görüyorum.
Aramana gerek yok. Hızır'ın kılıcı elbet inecek başına. Hem öyle bir yerde inecek ki fark ettiğinde çok geç olmuş olacak.
Oruç ağamın kurtulması o kutsal eşyaları ele geçirmemize bağlıdır. Biz gün doğmadan Modon'a yelken açacağız. Burası da size emanettir.
Modon'daki kutsal eşyaları almak, Levit Adası'nı kuşatmaktan daha zor olacaktır Hızır.
Gerekirse Modon'un altını üstüne getirir, yine de onları alırız. Merak etmeyin.
Allah'a ısmarladık.